Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki kaynakça yazma biraz zaman alıcı bir süreç. Bu yüzden size bunun pratik yolunu göstereceğim. Buradan Google Akademi'ye geliyorsunuz. Google Akademik linkine tıklıyoruz ve Google Akademik sayfası açılıyor. Buradan okuduğumuz test, incelediğimiz makale veya konu alanımızı yazıyoruz. Örneğin benimki sosyal bilgiler ve karikatür. Daha sonra arama yapıyoruz. Benim çalışmamda kullandığım makale ikinci sırada çıkan makale. Bunu kaynakçaya eklemek için alıntı yapa tıklıyorum. Bizim ülkemizde kullandığımız sistem APA sistemi. Bunu alıp kopyalayıp kaynakçama yapıştırdığımda kaynakça yazma işlemini tamamlamış oluyorum.